Kim var orada?
Neredesin?
Hay Allah ya. Bak uyandı. Tamam.
Neredeydin?
Canımı acıtıyorsun. Ya bak huzursuzlandı senin yüzünden. Dur bir şunu yatırayım, ondan sonra anlatacağım, söz veriyorum. Kuzum. Tamam kuzum, tamam. Sakin. Geldim. Hop. Bala, aferin sana. Güzel kızım. Güzel kızım. Bak baba şaka yaptı kızım. Bak şaka yaptı. Özledin mi babası? Aa, sen uyut istersen baba.
Yatır gel, önce seninle işimizi halledelim.
Gel bakalım.
Zeynep! Zeynep!
Şş, sessiz ol biraz. Nasıl babasın sen ya? Annemlere gitmek zorunda kaldım.
Benim çocuğumla.
Ne yapayım, mecbur kaldım. Annem çok ısrar etti. Ya gitmek zorundaydım, anlasana işte. Abim hapisten çıktı bugün. Yani gitmeseydim bir aksilik olduğunu anlayacaklardı. Mecbur kaldım, lütfen anla beni.
Anlamıyorum. Sen benim çocuğumu Kemal'in yanına mı götürdün? Sırf gözünün değme ihtimali bile için seni öldürürüm Zeynep.
Yemin ederim görmedi bile onu.
Aynı çatı altında olmalarına izin mi verdin? O çatıyı hepinizin tepesine yığma yaparım. Karar verdin.
Şimdi uyanma saati.
Hepimiz için mi yoksa senin için mi? Senin içinse sevinmeye başlıyorum.
Deniz. Şimdi uyanacak.
Bak, başladı bile. Yanına git.
Nihan.
Git dedim. Gece lambası var mı odada? Var mı?
Var.
Yanıyorsa söndür. Sadece dışarıdan gelen ışık kalsın. Perde kapalıysa aç.
Nihan.
Emir. Dediğimi yap sadece. Annen için yap, sevdiğin biri için yap. Aç şu perdeleri.
Açık.
Şimdi yanına uzan.
Yapamam.
Yapmak zorundasın. Aşağılık herif, yoksa katılana kadar ağlar. Yap şunu.
Sonra?
Sol elinle sağ elini tut. Tek tek parmaklarını sev.
Başka?
Sonra diğer eline de aynı şeyi yap.
Yarın susturmam Nihan. Yarın senin son günün, karar günün.
Ne olur bana kızımı bul.
Elimden geleni yapıyorum. İyi gidiyoruz.
Biliyordum.
Nihan?
Banyodayım.
Yani. İyi misin?
İyiyim. Çok iyi geldi.
Yine kendimi zorla davet ettirdim değil mi?
Neden öyle söyledin?
Ne bileyim, belki yalnız kalmak istemişsindir.
Ben bir senedir yalnızım. Zaten bundan sonra hep birlikte değil miyiz? Her gece. Her sabah.
Ben sırf bunun için yaşıyorum. Seni o kadar çok özledim ki Kemal. Her saniyesini sayarak bekledim.
Biliyorum.
Seni çok özledim.
Ben de. Olmaz Asu. Olmaz. Özür dilerim.
O geldi aklına değil mi?
Doğru zamanı biz birlikte bulacağız.
İkimiz. Gitme. Ben yalnız uyumak istemiyorum.
Çok canını yaktılar değil mi? Keşke bütün yaralarını sarabilsem.
Yaralarımın yerlerini hatırlayabilsem. Her yerim kanıyor gibi bazen. Ben yara almadım. Yara oldum.
Buldunuz mu?
Hayır.
Ama daha vaktimiz var değil mi? Saat kaç? Tamam o zaman şöyle bir şey yapalım. Siz önce bana neler yaptığınızı anlatın, birlikte düşünelim, olur mu?
Sorun da bu. Hiçbir şey yapamadım.
Nasıl ya? İyi de siz bana dün gece iyi gidiyoruz dediniz, her şey yolunda dediniz.
Kayıp olduğunu ispatlamak bile imkansız. Hadi diyelim ki bir şekilde yaptık. Günler sürer. İngiltere prosedürü, o bu şu.
Biliyorum ben o prosedürleri, biliyorum. Biliyorum da yani en azından sizin bir şey yapmanız gerekmez miydi?
Uğraştım. Emir'in hiçbir açığı yok. Hatta biraz daha devam edersek Kemal'e olan durumumuzdan ötürü Emir haklı çıkacak. Çocuğu ondan kaçırıyorsun diye Emir haklı gözükecek. Yani eli kuvvetli olan o. O ne isterse biz o kadarını yapabileceğiz.
Durdurdu mu sizi? Anladı mı her şeyi?
Araştırdım. Kozcuoğlu soyadını ağzına bile aldırmıyorlar insanı. Yani hiç şansımız yok. Nihan Hanım, size dostane tavsiyem şu. Eğer Emir Kozcuoğlu ile savaşacaksanız lütfen bunu çocuğunuz üzerinden yapmayın.
Lütfen bana bunu söylemeyin Hakan Bey. Lütfen.
Eğer çocuğunuzu kaçırdıysa bile onun yanında değil. Ki en azından hukuksal olarak değil. Nihan Hanım, inanın bana. Yardım etmek istedim ama yapamadım. Kozcuoğlu.
Karımın tüm umutlarını yerle yeksan ettin mi?
Başka şansın var mıydı?
Sızlanma. Zorla değil gönül bağıyla bana çalışıyorsun.
Günaydın.
Günaydın.
Neredesin? Hemen görüşmemiz lazım.
Dün konuşamadıkları uyutmamıştır onu. Tabii belki de seni başka türlü etkilemiştir. Ya ben ne yapıyorum ya? Hep bir bahaneyle çıkıveriyor meydana. Bana yardım et diyor değil mi? Değil mi?
Asu. Nihan'la aramda kapanmamış bir dava var. Evet, beni ayakta tutan da bu. Ama sen bunları bilerek bana söz verdin Asu. Ben sana başka bir şey vaat edebildim mi? O zaman beni anlaman lazım.
Gün aydın mı değil mi? Günümüz güzel geçecek mi sevgilim? Gün dönmeden evimizin yolları taştan mı aşktan mı?
Şu an konuşamıyorum Emir.
Nasıl bir hikaye yazıyorsun acaba? Lütfen bu sefer ters köşesi az olsun. Sabırsızlıkla okumayı değil yaşamayı bekliyorum. Kime daha çok benziyorsun acaba? Annene mi? Bugün senin doğum günün. Tersini düşünmek bile istemiyorum.
Ne içersin? Çay, soda. Hı?
Kabul ediyorum. Teklifini kabul ediyorum. Ne istersen. Sonrasında sen de benim istediğim şeyi yapacaksın. Söz ver.
Ne istersem. O kadar zor durumda mısın? Ne istersem kabul edecek kadar.
Fazla vaktim yok Kemal.
Benim sana kaybedecek zamanım bile kalmadı Nihan Kozcuoğlu. Sana yardım falan etmek istemiyorum. Bana karşılığını verebilecek bir değerim bile yok gözümde. Adaletse adalet. Benim hayatıma verdiğin değer kadar değeri var senin hayatının da. Sahi. Kimsin sen? Hayatındaki bütün tercihleri o adamdan yana yapmış biri. Başka? Öyle bir adamdan çocuk sahibi olan biri. Senin yardım edecek hiçbir tarafın kalmamış. Seni sonsuza kadar layığına mahkum ediyorum.
Asu. Sevgilim. Yakında evleniyoruz biliyorsun. Bir daha kapımı çalma. Asu rahatsız olsun istemiyorum.
Bir zamanlar biri vardı. Avuçlarının içinde denizler. Hani susayınca içersin avuç avuç. Onun dünyanı yaratan ellerinden içersin. Ve susuzluğun hiç dinmez. Seni tuzuyla yakıp kavurana kadar içersin, içersin. İçin yangın, dışın deniz. Sonra bu yangın alır başını gider. Büyür, büyür, seni de yakar, çocukluğunu da yakar, her şeyi yakar, herkesi yakar. Bütün bir atlas yanar. Artık haritasızım. Artık bir tek pusulam var bu yangından denizlerde. Hıncım. Ben yaşadıkça iki düşmanım var artık. Biri ölene kadar aşık olacağım adam. Diğeri ölene kadar nefret edeceğim adam.
Sen kazandın.
Bütün hikayemiz kazandı.
Birini denizlerimde boğacağım. Öbürünün yangını olacağım. Çocuğum için, denizim için yeminim olsun yapacağım.